Wait, secret room?
Merhaba arkadaşlar.
Where's the secret room?
Aylar önce multiplayer gelecek demişti I am Cat.
Where? Come, take me there.
E, sonunda geldi.
Where's the secret room? Where's the secret room?
Ya, dışarıdaki ses açık olabilir, onu bilmiyorum da çok ses de olabilir.
Hello, guys.
Can you show me where the secret room is?
Şimdi ee,
Where's the secret room?
şuraya, evet, uçan kedi. Harika.
Where are you?
Harika uçan kedi.
Where are you?
Ne varmış acaba burada? Oh, sonunda azıcık sessizleşti.
Where are you? Can you show me how to...
Her yer arkadaş dolu ya.
What are you doing?
Evimi basmışlar. Bakın.
If you go to the top with the orange thing, the top, there's a slide with the jacuzzi, so that's where we're going.
Bunlar benim evim, bu benim dürbünüm. İçine bakayım. Hiçbir şey yok. Burada benim yediğim kocaman bir balık.
How do we get to the secret
Gördüğünüz gibi kocaman.
Guys, Jimmy.
Yani.
Oh, is it?
Burada da basketbol saham var böyle.
Yum.
Sıkıldığım zaman
What is happening?
Num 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 num.
geliyorum. Top oynuyorum. Ha, top, top, top. Evet, top.
Damn it.
Top burada. Aa. Eh, atamadım. Neyse. Biz devam edelim.
Doing that to me.
Hoppa.
Hi.
Evimi tanıtma videosu. Evet, evim benim böyle bakın.
Yeah.
Bu benim evim kesinlikle, buna inanabilirsiniz.
Can I please?
Nasıl? Güzel mi evim? Burada bir yatağım var.
Open up.
This, this is weird.
Open up.
Yastığım burada olmalıydı.
Multiplayer. I'm going.
Böyle.
Oh my god.
Güzel evim değil mi ya? Yorumlara yazarsınız evim güzel mi? Ben burada yaşıyorum yani. Eh, eh. Zıplayamadım ya.
Whoa.
Tamam da e, tırmanma yeteneğimi kaybetmemişim. Bakalım bu adamda neler var. Ben buralara hep kendim geldim ha. Hmm, kılıç. He, savun kendini kedi.
Hi.
Hı. Hı. Kalkanım yok, öleceğim. Kaç kaç kaç. İyi bari daha tırmanma yeteneğimi kaybetmemişim ya tekrardan.
What did you say?
Zıplama yeteneğimi azıcık kaybetmişim sanki, bir de yürümeye.
From the very top of the to the very bottom.
<laughs> Bu gele... Aa, bu ne?
Let's go.
Ne oldu lan?
I'll never go back to you, Grandma.
Aa, ölüyorum. E, yeşil oldu. Mavi. Ha. Ha.
I'll never go
Ay nasıl duruyorsa dursun ya bana. Aa, burada bir yer var. Hoppa.
Grandma is in the past.
Geldik.
I'm We are in the future.
Ne varmış burada? Hmm, bunlar çalışıyor mu?
Boy, there.
Ben buralarda eskiden dışarıdaki gemilerimi vururdum böyle tak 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 diye.
I like How do I get to the secret room?
Ama bu adamlar gelince bozmuş her şeyi.
How do I get to the secret room?
Kar top saldırısı o yapılıyor.
Me.
Oh yeah, you can do that.
Eskişehir'deki gibi. Eh, kar top. Eh. Yeah.
Whoa, there's extra way.
Alayım mı? Alınıyor mu? Ee, alınmıyormuş. İçeceksiz kaldım.
I can do it.
Sorry, this act.
Ee, içeceksiz kaldım.
I jumped from the very top to the bottom.
Ee, ölüyorum.
I jumped from the very top to the bottom.
Wow. I'm getting the Oh yeah, yeah.
Eh, bir kedi dört ayak üstüne düştüğünü unutmuşum.
I deserve this.
Ee,
I forgot that.
It's You matey!
ya, ya, Biniyorum.
I attack you, matey.
Dönme dolap. Dönme dolap.
Where's it?
Binelim hadi.
Gato!
Bebek aldım.
Get out my house.
El gato.
Get out my
Bebek yedim miyav.
El gato.
Bindim.
Get out my room.
I'm gonna jump to the bar.
Çalışmıyorum. Neyse.
Sleeping in your bed, sleeping in your
Başka bir
Yay!
bed, sleeping in your bed,
şeyimiz var mıymış?
I'm gonna fuck off.
sleeping in your bed.
Şurada benim bir balonum var da şu uzaktaki saraylara sonra gideceğiz.
Get Get out. You see here.
Burada aşçı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi evim balıkları kesiyor çünkü.
Yeah, Goofy.
İçine dön lan, götünü yakarım.
I want cucumber!
Size.
El gato.
I plead the nine.
Ocak açık hazır.
Since we're free now.
Zıplama yeteneğimi biraz kaybetmiştim demiştim.
Now that we're free, we can eat whatever we want, whenever we
El gato.
Çok garip oldu.
want.
Zıplama yeteneğimi kaybetmiştim
You know, your Okay.
Cut the potatoes.
demiştim.
Get out my house.
Tim tim.
We don't need to cook them.
Get out my house. I literally just replaced the control the
Biraz garip geldi.
Goofy, Goofy.
battery.
Yaklaşma vallahi çakarım ha.
Can you get out my house?
Heh.
Uh-huh.
Wait, I just realized.
Aa, bakın kanadı kıpkırmızı oldu bıçak attım.
I'm on.
What about the pet robot?
Hoppa.
It's
Wait, you.
Uyappa.
Oh, where's our robot?
He. Hoppa.
What about Sparky?
Çık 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 çık. Oh, tırmanma yeteneğim hala var da.
Sparky is what I named the pet robot.
Ee, e.
Dad, no.
Miau. Hoppa hoppa hoppa.
what happened to
Burada benim düşünce odam. İki saat burada ağırlıyorum, düşünüyorum.
What happened to Sparky?
Oh yes, Sparky.
Oyuncak roketim, kitaplarım.
Sorry. Get the mess.
I called him Sparky.
Burada adını bilmediğim bir şey var.
He's very fast. I like him. My main reason for liking him chasing you, then he will knock up him over.
Bir de şurada işte teleskopum var. İçini siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Hoppa. Aa, zıplamayı tamamen unutmuşum.
Then he, he will knock her over because he, he always follows you.
Aa, şurada delik varmış da.
Yeah, I'm a YouTuber
Bunun üstünden geçebilir miyim? Hoppa.
Yeah, I think
Hoppa.
Yeah, that's why I called him
that's the right order.
Eh.
Sparky. Yeah.
Geçemiyormuşum.
Yeah, how are
Take the oh, hail the
Hoppa. Ee, korktum.
All hail the fish. All hail the fish.
Aa, buradan var, varmış
Although I'm
oh, hail fish!
gerçi. Hoppa hoppa hoppa.
guys, I'm dead the secret room over here.
Hoppa. Burada da aynı tuş. Yeşil olsun. En sevdiğim renk turkuazdır, yeşil de ona benzer.
Guys, down here.
Uçan kedi.
Yeah, um,
Guys, there's a secret room down
Musun uçuyorum valla.
Goofy, Goofy,
here.
Ya.
Goofy, I'm gonna go up there, right?
Geldik.
I'm gonna go there.
Ya.
Of Dave Madness.
Bu videoluk bu kadardı. Ee, bunun uzununun gelmesini istiyorsanız e, bu videoya beş like gelirse bunun uzununu da çekeceğim. Ayrıca uzun için yirmi altı abone olmam gerekiyor söylemiştim.
Yeah, so I'm gonna go, I'm gonna go
Görüşürüz.
I need a fish.
to